İslam güzel ahlaktır. Bu kısa ve özlü hadis-i şerif, dinimizin özünü ve ruhunu ne kadar da net bir şekilde ifade ediyor. İslam'ın sadece ibadetlerden veya belirli kurallardan ibaret olmadığını, aynı zamanda insan ilişkilerimizde, davranışlarımızda ve karakterimizde tecelli eden güzelliklerin bütünü olduğunu vurguluyor. Güler yüzlülük, doğruluk, dürüstlük, merhamet, adalet, komşuluk hakkı, emanete riayet gibi değerler, güzel ahlakın temelini oluşturur ve gerçek bir Müslümanın vasfıdır. Bugün kendimize soralım, ahlakımız ne kadar güzel? Sözlerimiz, davranışlarımız, İslam'ın bizden istediği güzellikleri ne kadar yansıtıyor? Gelin, bugün ve her gün bu hadisin rehberliğinde ahlakımızı güzelleştirmeye gayret edelim. Unutmayalım ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ahlakını güzelleştirmek için gönderilmiştir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.